Yemin ederim kimseye kızmıyorum. Sadece kendime kızıyorum. Bak Kur'an çarpsın. Kendime kızıyorum. Ağzım zaten defalarca yandı. Zaten neler yaşadım. Halen de yaşıyorum. Ama bir yerde de artık insan pes diyor be. Ben, ben seni o kadar insanlara gösterdim ya. Ben geri geldi ondan bundan laf duydum. Yine, yine sen dedim. Senin sözüne güvendim. Senin sözüne inandım. Sen hiç mi görmedin? Her şeyi biliyordun. Öbürüyle neler yaşadım, ne acılar çektim. O sıralar bana mesaj attın. O sıralar konuştuk. O sıralar konuşuyorduk. O sıralar konuşmak istiyordun. O acıları sen de mi yaşatacaktın? Asla aklıma gelmezdi. Yemin ederim kimseye güvenmeyin. Her zaman aynı şeyleri yaşamaktan yoruldum ya. Her zaman.